Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ege'nin en sevilen düğün yemeklerinden biri olan keşkeği yapacağız. Keşkek daha önce işte savaş yıllarında göçmenlerin, ondan sonra yörüklerin buğday, tavuk, kuzu eti ya da dana etiyle yaptığı bir yemek. Buğdayı haşlıyorsunuz. İçine kuzu eti, dana eti, tavuk eti ne arzu ederseniz onları koyuyorsunuz. Ona göre yemeğinizi pişiriyorsunuz. Biz şimdi
Akşamdan kabarttığımız keşkeğimizin üzerine, buğdayımızın üzerine şimdi tavuk suyu ilave ediyoruz ve biraz daha pişireceğiz. Tavuk suyu lezzet vermesi için köy tavuğu kullandık. Görüyorsunuz, oldukça yağlı bir tavuk. Şimdi tekrar ocağa koyacağız ve pişmesini bekleyeceğiz. Sonraki işlemler keşkeği dövmek olacak ve etini karıştırmak.
Biraz daha yağ dökeceğiz.
Tamam.
Yan tarafta da nohutumuz pişiyor. Keşkeğimize biraz daha su koyacağız.
Evet, nohutumuz
Evet. Nohutumuz da orada.
oh mis gibi.
Evet.
pişmeye devam etmeli. Nohut.
Birazcık daha su koyalım.
Süzgeci.
Yağımızı da koyuyoruz. Yavaş yavaş dövmeye başlayacağız keşkeğimizi.
Keşkeği böyle dövüyoruz işte. Sıçrıyor arada. Sıçrayabilir. Korkmayın, her yemek sıçrıyor. Bir şey olmaz. Demin parmağımı yaktım. İçine sokma gibi bir gaflette bulundum. Bizim burada bu keşkeği düğün sahipleri, ondan sonra gençler falan kocaman küreklerle dövüyorlar. Büyük kazanlarda. Zaten herkes biliyordur yani Egeli olanlar. İşte duyanlar duymayanlara söylesin. <laughs> Keşkeğimiz hazır oldu. Şimdi ben bunu sunum yapmaya çalışacağım. Şöyle. Şimdi hazır sunuma keşkeğimiz şöyle güzelce yağlar. Biraz bulaştırdım ama olsun. Şimdi keşkeğimiz oldu, pişti. Ben de biraz onu süslemek istedim. Bu şekilde Balıkesir yöresinde ve diğer yörelerde servis ediliyor. Bizim yöremizde genelde sade ve yanında nohutla servis ediliyor. O yüzden burada ekstradan nohut koydum. Cevizleri yağ ile birlikte kavurmadım. Ben sevmiyorum cevizi yağ ile çok kavurmayı. Yanında turşu yedik. Bu leylekler de ablamların bana hediyesi. Buradan herkese öpüyorum. Sizler için deniyorum. Bakalım. Şöyle nohudundan hepsinden bir arada alıp biraz sıcak. Korkuyorum o yüzden. Şöyle. Gerçekten olay. Olay. Şahane. Mükemmel. Hepsi bir arada. Afiyet olsun, siz de yapın. Yaptıklarınızı bizle paylaşın. Fotoğraf atın. Bizi etiketleyin. Bu şekilde dönsün. Hoşça kalın.